Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte BİM'den aldığım defteri inceliyoruz. Sulu kapaklı defter. O zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar bu defteri almayı ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi ben bunu alırken çok kararsız kaldım. Bir sürü rengi vardı. Benim gittiğim markette 6-7 tane kalmıştı gittiğim saatte ve ben de bir gibi gitmiştim. Ama ben bu rengini çok seviyorum. Mor, hatta mor alacaktım. Mor çok beğenemedim. Flash açayım mı? Ve bunu seçtim ve bence seçimimden de gayet memnunum. Neyse o zaman hemen geçelim. Defteri kutusundan çıkarınca böyle gözüküyor. Şöyle hareket ediyor bu arada simler. Hop hop hop. Bu şekilde böyle parmaklarınızla rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Arkası da şu şekilde hologram. Önü de bu şekilde. Defter çizgili, hepsi çizgili mi bilmiyorum. Ben umarım çizgili olur, umarım çizgili olur diyordum. Kareli de olur diyordum, umarım çizgili olur diyordum. Matematik defterim var ama Türkçe defterim yoktu ve o Türkçe defteri zaten çizgili olduğundan dolayı umarım çizgili olur diyordum. Ya da boş, yani en azından umarım boş olmaz diyordum. Çünkü bazen hani böyle boş oluyor ya. Allah'tan böyle çizgili çıktı. Kaç bilmiyorum, bayağı kalın. Şöyle göstereyim kalınlığını. Kaç TL? 30 TL'ydi. Bu şekilde. Hangi renkli var? Bir tane pembe var. Pembe böyle kedili. Üstünde böyle küçük küçük kalpler var, pembe pembe. Bir tane mor var. Mor buna benziyor. Sadece şurasında başka bir şey yazıyor. Böyle göz, bir de flamingo gibi bir şey var. Bir de şey böyle nasıl denir? Nasıl anlatayım? Bir de ama moru çok beğenmediğim için bunu seçtim. Siz iyi bir seçim yaptım mı?
Vardı ama ben ders geldikçe azalmıştı. Yoktu yani, hiç yoktu gibi bir şeydi. Hı hı, aynen aynen. Toparlayan göstereyim.
Çok güzel değil mi? Neyse o zaman arkadaşlar ne diyoruz? Görüşürüz. Bay bay. Alabilirsiniz 29.90 ama ben 30 TL veriyorsunuz tabii ki de. Yani 30 TL. O zaman görüşürüz. Bay bay.